Çelişiklik, iki önerme arasındaki ilişkiye dair bir mantık terimidir. Genel olarak bu ilişki, nicelik ve nitelik bakımından birisinin doğru olması, diğer önermenin yanlış olmasını veya birisinin yanlış olması, diğerinin doğru olmasını gerektiren önermeler arasındadır. Hatırlanacağı üzere önerme, doğru veya yanlış değeri alabilen yargı tümcelerine verilen isimdir. O halde çelişik önermelerin özneleri ve yüklemleri aynı olduğu halde nitelik bakımından biri olumlu, diğeri olumsuz, nicelik bakımından biri tümel, öteki tikeldir. Bu mantıksal zorunluluk bazı ilişkiler doğurmaktadır. Bu ilişkiler mantık yasaları olarak da bilinmektedir. Şimdi bu mantık yasalarını örnekleyelim. Önerme bir şöyle olsun. Bütün insanlar ölümlüdür. Önerme iki, hiçbir insan ölümlü değildir. Önerme üç, bazı insanlar ölümlüdür. Önerme dört, bazı insanlar ölümlü değildir. Şimdi bu dört önerme arasındaki çelişki ilişkilerine bakalım. Önerme bir ile önerme dört, önerme iki ile önerme üç birbirlerinin çelişiğidir. Şimdi bunlara yakından bakalım. Bütün insanlar ölümlüdür önermesinin çelişiği, bazı insanlar ölümlü değildir önermesidir. Bu iki önerme çelişiktir ve biri doğru olduğunda diğeri zorunlu olarak yanlıştır. Diğer bir deyişle, eğer bütün insanlar ölümlüdür önermesi doğru ise zorunlu olarak bazı, bazı insanlar ölümlü değildir önermesi yanlış değeri alacaktır. Tersinden bakacak olursak, bütün insanlar ölümlüdür önermesi yanlış ise bazı insanlar ölümlü değildir önermesi doğru değeri alacaktır. Diğer iki önermemize bakalım. Bunlar hiçbir insan ölümlü değildir önermesiyle onun çelişiği olan bazı insanlar ölümlüdür önermesidir. Bu iki önerme arasında da zorunlu bir doğru yanlış olma durumu vardır. Kısaca çelişik önermelerden biri doğruysa diğer önerme zorunlu olarak yanlış, çelişik önermelerden biri yanlış ise diğer önerme yani çelişiği zorunlu olarak doğru değeri alır.